Çok acı bir olayımız oldu. Yalan Dünya abimizi kaybettik. Bundan yaklaşık 7-8 sene önce Alaplı'mıza geldi limana. Ordu'dan geldi. Burada biz tekne ve vinç hizmet veriyoruz. Her konuda kendisine yardımcı olduk. Yatacak yeri yoktu. Teknede yatıyordu. İşte yatacak yer gösterdik, böyle bir yer. İşte burada yatıyordu. Son işte İstanbul'a gitti tekne almaya. Tekneyi Alaplı limana getirecekti. Biz burada bakımını yapacaktık. Burada avlanmayı seviyordu. Buranın balığı çok meşhur diyordu. İşte biz de elimizden gelen her türlü imkanı sağladık burada. Yalan Dünya gerçekten yalan oldu. Bizi çok üzdü. Rahmetli olmadan bir saat önce görüştüm. Bana dediği teknenin şarj dinamosu arıza yaptı. Bir de tekne denizden gelirken yol yapmıyordu. Teknenin altını temizledi. Teknenin altını temizlediği için tekne su almaya başladı. Su alınca da şarj dinamosu şarj etmediği için aküyü bitirdi. Yani rahmetli olmadan bir saat önce falan görüştüm. Aküyü bitirdiği için sintene pompası çalışmadı. Çalışmayınca da kendisi işte artık ya tekneden düştü ya da teknenin su almasından dolayı tekneden düşmüş olabilir. İşte üzerinde can yeleği de yoktu. Bir de böyle üzerinde sırt çantası vardı. Devamlı evrakları vardı içinde. Teknenin evrakları olsun, kendi evrakları olsun. O ağırlık yapmış olabilir. Yani o yüzden rahmetli oldu. Başımız sağ olsun. Şu an defnediliyor. Defnedildi. Yapacak bir şey yok. Gidemedik mezarına ama en kısa sürede gidip duamızı yapacağız inşallah.
Siz bu teknede kaç sene yattınız?
Bu teknede aşağı yukarı 10 sene. 10 seneden beri bu teknede yatıyorum.
Teknenin ismi ne?
Yalan Dünya.
Neden Yalan Dünya koydunuz teknenin ismini?
Hayatı biraz yalan gördüğüm için.
Oradan önce 2 sene İstanbul'da çalıştım. Yine kendi kayığımla. Köyde çalışıyordum daha önceleri. Köyde bizim balık azaldığı için fiyatlar da düşük. Ben de sene 78-79'da İstanbul'da gırgırlarda çalıştığım için bu piyasaları iyi bilirim. Yani Karadeniz'i, Ege, Akdeniz her tarafı gezmişimdir. Büyük gırgırlarda, trollarda çalıştım. Daha sonra kendim ufak bir kayık aldım. Öyle değiştirdik birkaç kayık. Yaş da ilerledi. İlerledikçe tecrübemizden balığın azalmasına rağmen bir şeyler tutmaya çalışıyoruz. Geçimimize bakmaya çalışıyoruz. Arada işte balık tutuyoruz. Burada arkadaşlar var sağ olsunlar. İyi dostlarım var. Arada onlar sıkıştı mı yardım ediyorlar. Yemek getirirler, sigara getirirler, ekmek getirirler, elbise getirirler, ayakkabı verirler. Yani yardımcı arkadaşlar var. Biraz da benim burada kalmamın sebeplerinde biraz da ona da yani.
Arkadaşlar sayesinde.
Arkadaşların sayesinde. Kar yağdığı için kayıkta kalmak zor. Su çeker insanı. Orada boşta bir kulübe vardı. Kulübeyi verdiler. İşte onu da ekip bir iki gün içinde faaliyete geçirecek.
Bu yazının manası nedir?
Bu yazının manası benim için çok önemlidir. Söz vermek. Senetle çekten olacak iş değildir. Söz veren insan sözünde durdu mu garanti kalitedir. İnsanlar söz olayı benim için çok önemlidir. Sadeliktir. Sahtekarlık olmaz.
Ne yaptın? Düzen biraz ya.
Yok yok, burun da baksana. Böyle şeyi
Hiç yapma. Kıç kısmı bu.
Aynen kıç, burası kıç. Aynen aynen.
Daha önce de yoktu. O zaman belli bir kısmı da daha. Motor kısmı da çıkartılır.
Olabilir aslında ya. Habire bir 80. Donduralım mı bunu? Balyoz mu sen ona? Baş tarafı. Bunda yazı yazardı ama ya.